Bel, kalça ve bacaklarımızdaki ağrılar ve uyuşmalar hangi sinirlerden kaynaklanıyor beraber görelim. Videoyu sonuna kadar dikkatli bir şekilde izleyin. Ağrılarınızın, uyuşmalarınızın kaynağını bulacaksınız. L birden başlayalım. Şurası L bir. Evet, önden kasık bölgesini temsil ediyor. Şurası L bir bölgesi, genital bölgenin üstünde. Evet, L iki. Hemen şu bölge. Şurası L iki bölgesi. Arkadan çevirelim. L iki yine belin de şu bölge temsil ediyor. Bu diyagramı takip ederek ağrılarınızın kaynağını bulabilirsiniz. Şurası L üç bölgesi. Evet, yine önden bakalım. Bacağın hangi kısmını temsil? Evet, ışıkları yakıyorum. Burası L üç. Şu bölge L üç. Dikkat edin. Dizin iç tarafından aşağı doğru iniyor. Şöyle bir göstereyim. Tamam. Evet, L dört bölgesine bakalım. L dört bölgesi de şu bölge. Önden hangi bölgeyi kapsıyor? Ama L dörde bakalım. L dört de şurası. Görüyorsunuz dizin üstünden ve iç tarafından aşağı doğru ayaklarınıza iniyor. Şurası L dört. Evet, L beşe bakalım. Burası da L beş. Görüyorsunuz kalça bölgesi L beş. Bacağın yanından aşağı doğru iniyor.